Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi gri ilişki katsayısını belirledikten sonra yapacağımız işlem gri ilişki derecesini belirlemek. Hemen şuraya yazalım. Gri ilişki derecesi. Bunu da yine arkadaşlar çalışmadaki formülizasyona göre yapmamızda fayda var. Hemen çalışmayı açıyoruz. Şu alt tarafta bir formül var. Çıktı parametreleri kaç tane ise, örneğin bizde 3 tane olduğu için 3'e böleceğiz. Ve şuradaki gri ilişki derecesini oluşturacağız. Bunun için arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Eşittir diyorum. Bakın 1, 2, 3 tane olduğu için şöyle yapalım. Parantezi açtım. Bu değer artı, bu değer artı, bu değer ne yapıyoruz? Bölü 3 diyoruz. Eşittir. Bu değer çıkıyor arkadaşlar. Bunu da şöyle aşağı doğru çektiğimizde değerler oluşuyor. Tabii siz bunu ortalamayla da yapabilirsiniz. Karar sizin. Şuradan bakarsak 0.680, 0.713. Virgülden sonra 3 basamak alındığı için biz de öyle yapalım. Daha anlaşılır olsun. 0.680, 0.713, 0.680, 0.713. Bir de 10. değeri alalım. 0.844. 10. değeri alalım. 0.844. Evet. Bunda bir sıkıntı yok. Gri ilişki derecemizi de oluşturduk arkadaşlar. Şimdi geriye ne kaldı? Geriye bunların sıralamasını, yani gri ilişki analizinin sıralamasını yapmamız gerekecek. Şöyle yazalım. Sıralama. Sıralamada da bu gri ilişki derecesine göre 3 çıktı parametresi için sonuç ne olacak? Ona bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin VB'de en düşük değer 0.042'ymiş. Örneğin işaretleyeyim. Farklı bir renkte buymuş. Bu FR değerinde 1097 18 bu değermiş. 0201 bu değermiş. Şimdi tabi burada hepsinde düşük değer aynı deneyde sonuçlanmış. Her zaman böyle olmayabilir. Değişik yerlerde diyelim VB'de ikinci deneydeyken FR'de 10. deneyde, VA'da 14. deneyde en düşük değer, minimum değer çıkabilir. O zaman gri ilişki derecesini, gri ilişki analizi bizim için daha önemli hale geliyor. Şimdi sıralamayı yapalım arkadaşlar. Sıralamada da yine Excel'den eşittir rank, yani sırala, ne diyor? Sayı, mevcut sayı, virgül ve değerlendirilecek sütunlar Eşittir. Pardon, burada bir yanlışlık yaptık. Şunu tekrar sileyim. Sayı noktalı virgül başlangıçtan bitişe enter. 10. sıradaymış. Şimdi tabi başlangıç ve bitiş sabit kalacağı için onları yine dolar işareti arasına almam gerekecek. Şöyle R'lerin başına ve sonuna dolar işareti koydum. Enter'a bastım. Sonra da bunu alıp aşağı doğru çekiyorum. Baktığımız zaman arkadaşlar buradaki değerlere bir numaralı, şurada ne yapmışız? Tamam. Şunu da şöyle genişletebilirim. Evet, minimum değer olarak yine zaten söylediğimiz gibi 16 numaralı deney çıktı. Ondan sonra yine 2, 3, 4. sıralarda deneylerin en iyisi hangisi, en iyi sonuçlara sahip olan hangisi, en kötü sonuçlara sahip olan hangisi, bunları buradan sıralayıp görmek oldukça kolay. Dediğim gibi her zaman değerler aynı deneyden sonuçlanmaz arkadaşlar. Bu gibi durumlarda gri ilişki analizi daha önemli hale geliyor. Birden fazla sonucumuz olduğu zaman içlerinden en optimum koşullarda çalışacağımız deney hangisi ise bu şekilde sıralamayı yaparak sonuca ulaşmış olabiliriz. Buradaki çalışmayla da kontrol edersek 16. deney 149 diye gidiyor. Bizde de 149 diye gidiyor arkadaşlar. Çalışmayla bizim bulduğumuz sonuçlar arasında birebir %100 uyum vardır. İnşallah siz de çalışmalarınızda %100 uyumlu sonuçlar bulursunuz. Güzelce SCI'li dergilerde yayınlatırsınız. Bu temennilerle teşekkür eder, kolaylıklar dilerim.